Evet arkadaşlar, ben Mikail Kurt. Yepyeni bir kurban pazarı ve yine ben burası Boynuyon ve Akkuyu Tokilerinin tam böyle girişi. Yani arkamda Toki binaları var arkadaşlar. Tokilerin burasına Gültepe Kurban Pazarı kalkınca buraya yeni bir pazar kurulmaya başlamış. Ve Ankara Tiftik Keçisi'nin olduğu söyleniliyor. Şimdi onları çekmeye gidelim. Hadi videomuza gidelim. Evet sevgili dostlar. Ankara Tiftik Keçisi'nin bulunduğu çadırı buldum. Sizler için video alacağım Allah'ın izniyle. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Allah satı pazarı versin. Baba Adana'da gitmediğim pazar kalmadı.
Biz geldik.
Tiftik keçisi arattırıyorlar bana.
Burada kardeşim. Burada kralı burada.
Evet, şu an bulduk.
Ha, onu sattık.
Evet, YouTube için çekiyorum ben. İznin olursa içeride de çekim yapacağım.
2100 liraya verdim.
Onu mu?
Aynen.
İyi maşallah.
40 kilo.
Kaçta başlıyor, kaçta bitiyor baba?
45. Bu 60 kiloluk, 65 kiloluk hepsini verdim.
İyi maşallah, iyi maşallah.
30 ile 75 arası var. Onun yüksekleri verdim tabii. 55 var şu an. 45.
Bunu verdin mi?
Bunu da verdim. Bu da 50-52 kilo.
Hepsini vermişim maşallah.
Şunu verebilirim bak, 45 kilo.
45 kiloluk bir mal. Buna ne diyor mesela?
Aynen genelde hep buna da 2400 lira diyor.
2400.
Pazarlık payı var.
Arkadaşlar gayet uygun mallar. Buyurun gelin.
Genelde baya bir küçük sattık 10-15 tane küçük sattık.
Tiftik keçisi soran arkadaşlar.
Arkada büyükleri var.
Tiftik keçisini şimdi bu pazarın adına ne diyorlar?
Bu pazarı ben de pek bilmiyorum.
Sarıçam Toki kurban pazarı diyelim o zaman.
Hep bak genelde hep 40 kilo kaldı. 40-42.
Bunu verdin.
Onu verdim.
Bunu kaça verdin?
3500.
3,5'a verdin. İyi maşallah.
Onlar en başta verdik. Fiyatlar bayağı düştü ama.
Düştü mü?
Tabii. Ben düşürdüm yani. Ben bitirmeye geldim.
E sen bitirmeye geldin.
Aynen.
Ha, geri götürmeyeceksin yani.
Ya kalsa da burada vereceğim şeyler var ya.
He.
Tanıdıklar var.
İyi maşallah.
Evet arkadaşlar.
Şu. Bak şunun bir önündeki. Şu 30, 37-38 kilo.
Evet.
Onun önündeki 42-43 kilo. Onun bir öndeki 45-46 kilo.
Çanlı mı?
Tabii.
Çanlı duruyor mu?
Duruyor. Hepsi duruyor.
İyi maşallah. Şöyle duranları biz izleyenlerimize gösterelim.
Şunu çekelim. Hayvan zaten 7-8 saattir yolda geldi.
He.
Biraz yıprandı.
Ne zaman indi bunlar?
Dün indi dün.
Dün indi.
Aynen.
Ha dün inmiş maşallah, hepsini vermişsin ya.
Bayağı bir verdik ya. Ne olur biter biz.
İyi maşallah, iyi maşallah, iyi maşallah. Evet arkadaşlar, tiftik keçisi soranlar.
11 gitti gitti.
Buyurun. Böyle şirin hayvanlar.
Ha bak şunu da verelim. Bak tam etli. 50 kilo yakın. Bunlar biraz bacaksız olur ama ağır basar.
Aynen.
Bir arkadaşa sattım, 18 kilo et çıktı. Böyle 30-35 kiloluk olan bir tane şeyi.
Gel.
Apartmanı getirdi.
Güçlü ha maşallah maşallah. <laughs>
10-15 tane hep bir apartmana verdi.
Maşallah dolu dolu kurşun gibi. Alana hayırlı uğurlu olsun. Tiftik keçisinin hayranı bambaşka.
Doğrudur.
Akşam oldu anca bulabildim vallahi. Evet abim, istersen numaranı ver. Gelmek isteyenlere yer tarifi için.
0544 781 32 25 Bekir Dinçel. Yer tarifini de tam olarak bilmiyorum ama buraların şeyi.
Sarıçam Tokiler.
Sarıçam Tokiler. Yeni pazar diye geçiyor.
He.
Yeni kurulmuş.
Akkuyu köyünün girişi arkadaşlar. Akkuyu köy yolunun girişi.
Yol, Akkuyu yolu merkezidir.
Ha, hepsinin merkezi. Ha, Boynuyor'un içinden geldikleri zaman, sonuna geldikleri zaman direkt görüyorlar zaten pazarı. Gültepe kalktıktan sonra buraya yeni kuruldu değil mi?
Aynen.
Çünkü bir kısmı da Orhan Gazi'de.
Bu sene satarsak seneye bayağı bir büyük getiririz. 70 kiloluklarını getiririz.
İyi maşallah, iyi maşallah. Şöyle videolarını al. Bu adamı verdin mi?
Bunu da vermedim. Bu da 40 üstünde.
Bu da duruyor.
Bu. Onu vermişim.
O verilmiş.
Olmuş.
9 numara şeyinden mi?
Şu beyazı da vermedim hala.
Mehmet abinin kardeşi Osman'ı.
Onu verdim.
9 numara Osman'ı. Bak hacı.
O da iyiymiş.
9 numara bak. Seninkinden az canlı da. Seninki de güzel. Bu kimin?
Şu duruyor mu?
Bir de benim yeğene
Onu da verdim.
O da verilmiş.
verdim. 400 liraya verdi onu. 3 numara.
Bunu vermedim.
Kızının ismi Zeynep.
O duruyor bak.
Zümra, Zeynep, Zeynep onu yazdı. Ya hepsine geldiler. İkişer tane aldılar.
Her bütçeye uygun var. Herkese kolaylık sağlarım.
Herkese. Pazarlık payı değil mi bu verdiğim fiyatlar?
Pazarlık payı yüksek.
Tamam.
Kimseyi yormam. Onlar da beni yormasın.
En güzeli. Yok. Ya şimdi bu bayram yem pahalılığından şikayetçilik var.
Var.
Her şey pahalı arkadaş. Mazot uçtu, her şey uçtu.
Bak şu mal da çok güzel. Şu, bunun da çanlı.
Çanlıyı vermişsin galiba.
Taze. Yok vermedim.
Bu duruyor mu?
Duruyor.
He bak bu duruyor. Öncümüz duruyor.
Hoş geldin abi.
Aleykümselam.
Ankara çiftliği değil mi?
Ankara Türkiye'si abi.
Ankara çiftliği aynen.
Abi çok güzel. Fiyatlarımız hep yüksek bunlar var. 1500'den 2500 lira kabalı kaymılı mevcut.
Hangisi? Şu mu?
Herkese duruyor. Ben sana onu tuttum geldim, o değil mi?
O da duruyor.
Boynuzlu biraz boynuz. Boynuz daha mı uzun? Normal bak. Ufak ama
Biliyorum ben Ankara çiftliğini biliyorum.
Kesti. Kaç aldı dedi, 1600 liraya mı aldı?
Ankara'da 10 yılım geçti.
1700 liraya aldı dedi, 18 kilo et çıktı.
Ankara Gölbaşı. Eskişehir bölgesinde de çok bu çiftlikler.
Yağ oranı zaten yok.
Değil mi? Sıfır yağ.
Aynen.
Ne özelliği var bunun?
Kestim kendine.
Ortasına ne diyor?
Yani etinin bir özelliği mi var da insanlar bunu böyle hayranlıkla arıyor?
İnsan daha yeni bir iki abla geldi buraya koşa koşa geldi. Tiftik keçisi fiyat bile sormadı. Dedim 2,5 lira yükle dedi.
Direkt aldı ha?
Aldı götürdü.
İyi maşallah. Ya dedim ya bak izleyiciler sürekli soruyor. Ta Yüreğir merkeze bile gittim. Akıncılar Kurban Pazarı'na. Orada yok. Orhan Gazi'de yok. Meslek Lisesi'nde yok.
Soran kişi sayısı yok mu?
Yoğun. Kabaktepe Kurban Pazarı'nda yok. Gültepe'ye geliyordu her zaman işte. Şimdi ora kapanınca demek ki buraya gelmişsiniz.
CamGöz diye mi geçiyor YouTube'da?
Cam gözgünlüğü.
Ben takip ediyorum seni ya.
Selahattin sen de unutma, ben de seni bak. Ne dedim Hacı abi isim ne? Cam göz mü?
Cam gözgünlüğü abi.
Cam göz gününü unutma.
Evet arkadaşlar, ceylan gibi mallar. Buyurun gelin. Sizler için uzun uzun çekiyorum videoyu.
Ha bu da var.
Çanlıyı gösterdik az evvel. Kaç tane çanlı var içeride?
Bu tane büyük malım var. Bu 8 yaş, 8-9 yaşında.
Bu 9 yaşında mı?
Büyük.
Maşallah maşallah.
Bir bu kaldı. Yani hiçbir yaşlı malım yok. 2, 3, 4. Sadece bu var. Bu da kime nasip olur bilmem.
Galiba bunların sadece boynuzu kalınlaşıyor.
Aynen.
Enteresan. 8 yaşında mı 9 yaşında mı?
9.
9 yaşında. Maşallah maşallah.
Dana gibi bu dana.
Alıcısını bekliyor arkadaşlar.
Ya olmaz mı?
Yani elinle at kalkmaz yani. 60 kilo var. Küçük olduğuna bakma.
60 kilo var.
Var.
Maşallah maşallah. Duruyor mu bu?
Bu duruyor, bu birine sattım da 2600 lira çektim. Gelecek büyük ihtimal.
He. İyi maşallah, iyi maşallah. Allah'ım satı pazarı versin. Şöyle. Bunların birçoğu verilmiş galiba.
Ha bu da, bunu da 3'e verdik.
Üçe mi verdin onu? He, o da güzel bir malmış bak. Maşallah maşallah. Dolu. Dolu dolu maşallah dolu.
Hayvanlar zaten psikolojikmen biraz kendini çekiyor.
Çeker.
Alışamadı.
Yani yoldan geldiği için şu an yeri yabancılığı var, şeyi var. Tam hayvanlar kendini bırakmıyor, salmıyor.
Bir de çocukların çok ilgisini çekiyor. Geliyorlar, kovalıyorlar, bir şey de
Evet. Onlar kovaladı mı zaten iş değişiyor. Hayvanlar yorulmuş. Baba son söylemek istediklerin varsa buyur söyle.
Vallahi abim herkesi beklerim. Gelsinler yani. Tiftik keçisini arayan herkes gelsin. Ben insanları yormam pazarlık konusunda.
Kimseyi yormam diyor.
Buraya geleni bir kere tiftik vermeden yollamam.
Bu malı bitireceğim diyorsun ha.
Aynen.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz üzere abim malı bitirmeye geldim, götürmeye gelmedim diyor. Ve kimseyi kırmayacağını söylüyor. Buyurun gelin kanalımıza takip etmeyi, abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.